Gediz Nehri yaklaşık dört yüz kilometrelik yolculuğunu tamamlamak üzere. Suladığı her topraktan bir hatıra almış, yüklü ve yorgun ilerliyor kendi sonuna. Ama doğadaki her son gibi onunki de aslında bir başlangıç. Gediz'in bittiği yerde hayat yeni başlıyor. Hangi çağda olursa olsun yaşamın izini sürmenin tek bir yolu vardır: su yolunu izlemek. Batı Anadolu'nun ikinci büyük nehri Gediz, geçtiği topraklara hayat ve bereket dağıtarak İzmir Körfezi'ne varır. Nehrin kendini denize bıraktığı noktada ise dört yüz kilometrelik bir maceranın mirası üzerinde yepyeni bir yaşam adası uzanır, Gediz Deltası. Günün ilk ışıklarıyla deltada kıpırtılar başlar. Su kuşları günün ilk öğününü derinlerde kaygısızca aramaktadır. Çamurun içindeki böceklerle o kadar meşguldürler ki hiçbiri üzerlerindeki bir çift keskin gözü fark edemez. Doğal yaşamda her avcı aynı zamanda bir avdır. Sık sazlar arasına yuva yapan sakar mekeler saz delicelerinin akınlarıyla uyanır.
Aynı sazlıklarda üreyen bıyıklı baştan karada aynı saatlerde saz diplerinde böcek arayışına başlamıştır. Gediz, Türkiye'nin dördüncü büyük deltası. Tatlı ve tuzlu su habitatlarını bir arada bulunduran kırk bin hektarlık delta, farklı türden pek çok canlı için beslenme, konaklama ve üreme alanı. Üç tepeler çevresindeki yamaçlar kaya güvercinlerinin yuvasıdır. Kızıl şahin gibi yırtıcılar içinse zengin bir beslenme alanı. Deltada tehlike sadece havadan gelmez. Karada da dans eden adımlar, dikkatsiz bir kuşun ya da yolunu şaşırmış bir ördeğin zayıf anını kollamaktadır. Delta'daki yerleşik memelilerden olan çakallar, avladıkları küçük hayvanlarla ya da buldukları leşlerle beslenir. Çakallar gececi hayvanlardır. Genellikle alacakaranlıkta ava çıkarlar. Yine de gün ortasında bulunmuş böyle bir ziyafete de hiçbiri hayır diyemez. Delta'da doğanın kuralları geçerli. Yine buradaki yaşam döngüsü uzman gözler tarafından sürekli denetleniyor. iki bin üç yılında İl Özel İdaresi ve yerel belediyelerin katılımıyla kurulan İzkuş, araştırma, tanıtım ve koruma faaliyetleri yürütüyor.
Türkiye'de sulak alanların korunması ve yönetilmesi, Çevre ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğunda. Bu kapsamda Genel Müdürlüğün öncülüğünde hazırlanan Gediz Deltası Sulak Alan Yönetim Planı, iki bin yedi yılında Ulusal Sulak Alan Komisyonu tarafından kabul edilerek yürürlüğe girdi. Yönetim planındaki amaç, belirlenen koruma bölgelerindeki ekolojik işleyişi, biyolojik çeşitliliği, peyzaj bütünlüğünü korumak ve doğayla barışık bir yaşamı öne çıkarmak. Yönetim planının yürütücülüğünü Çevre ve Orman Bakanlığı'yla İSKUŞ yapıyor ve Delta'da aralarında imzaladıkları protokole uygun olarak eşgüdüm halinde çalışıyorlar. Bir doğal alan için böyle bir yönetim tarzı Türkiye'de ilk kez Gediz Deltası'nda uygulanıyor. Delta'da yalnızca hayvanlar değil, bitki türleri de koruma altındadır. Gediz'de altmış bir familyaya ait üç yüz on beş bitki türü saptanmıştır. Delta'da iki endemik alt tür bulunmaktadır. iki milyon yaşındaki Gediz Deltası yalnızca Türkiye için değil, Akdeniz için de son derece önemli bir sulak alandır. Bu da Delta'yı Türkiye'nin en fazla kuş çeşitliliğine sahip alanlardan biri yapar. Bölgede bugüne kadar iki yüz seksen altı kuş türü kayda geçirilmiştir. Delta'da kuş gözlemine gelenleri sazlık ve bataklıklarda küçük sürprizler bekler. Kukumavlar gibi yaban domuzları da deltanın az bilinen sakinlerindendir. Bütün bunlar modern kent yaşamından sadece yirmi beş kilometre uzakta olup biter. Delta'daki doğal yaşama ortak olmak isteyen İzmirlilerin yapması gereken tek şey, bisikletlerini atlayıp Gediz'e doğru pedal çevirmektir. Delta'da yabani hayvanlardan, kuluçkadaki kuşlardan, avlanan yırtıcılardan, göç yolundaki kanatlılardan oluşan bambaşka bir uygarlık vardır. Yılın en soğuk günleri yaklaşıyor. Delta'da yaşam zorlaşıyor. Bu, delta'daki yaşamı bütün sertliği ve bütün gerçekliğiyle gözlemlemek için en doğru zaman.
Şiddetli rüzgar, dinmeyen yağmur ve soğuk. Delta'daki her türlü canlının doğanın sınavından geçtiği günlerden biri. Soğuk havaları hiç sevmeyen flamingoların rüzgar dinene kadar beklemekten başka şansı yok. Sakar mekelerde ılıman iklimi nedeniyle sığındıkları deltada soğuk günlerin geride kalmasını sabırsızlıkla bekliyor. Deltada sadece göç zamanı görülebilen sulak alanlarda ve sazlıklardaki böceklerle beslenen orman düdükçünü içinse yağmur zamanı, ziyafet zamanı. Deltada sadece görüntüler değil, sesler de davetkardır. Uzaklardan gelen gizemli şarkıların çağrısına kulak verenler, ziyaretçi merkezine ait doğa dostu araçlarla gün doğumundan gün batımına kadar seslerin izini sürebilir. Sarı kuyruk sallayanı göremeyebilirsiniz ama sesini duymamanız imkansızdır. Özellikle göç dönemlerinde delta ötücüler açısından çok zengindir. Delta her mevsim kabuk değiştiren, her gün farklı bir renk giyen, hem şehre temas eden hem de bildiğimiz her şeye uzak bir dünyadır. Kimi kanatlılar insanlardan uzak dururken, leylek gibi bazı kuşlar da insanlarla iç içe yaşar. Yuvalarının çapı iki metreye ulaşan leylekler için uygun bir konaklama yeri bulmak zordur. Bu nedenle leylekler çatılara ve elektrik direklerine yönelerek insanlara daha da yakınlaşmıştır. İzkuş girişimiyle son üç yılda delta çevresindeki elektrik direkleri üzerindeki bütün yuvalar tellerden bir metre yüksekteki güvenli platformlara taşınmıştır. Türkiye'de bir yaz göçmeni olan leyleğin üremek için tercih ettiği alanların başında Gediz Deltası gelir. Mart ayında üreme bölgesine genelde önce erkekler gelerek yuvayı sahiplenir. Erkek leylekten kısa bir zaman sonra da dişi gelir. Her sene aynı çift aynı yuvada buluşur. Leyleklerin Türkiye ve Avrupa'daki üreme kayıtlarında gözle görülür bir azalma vardır. Havalar ısındığında konaklamak ve üremek için Türkiye ve Avrupa'ya gelen leylekler kışla birlikte Afrika'ya geri döner. Göç, leyleğin en belirgin özelliğidir.
Gediz Deltası, kara leyleğin Türkiye'de düzenli olarak kışladığı tek alandır. Beyaz türdeşlerinin aksine kara leylek insandan uzak durur. Türkiye'de bu türe leyleğe oranla çok daha ender rastlanır. Deltayı çevreleyen köylerde hayvanlarla insanların ortak yaşamı dikkatli gözlere şaşırtıcı sürprizler hazırlar. Nesli küresel ölçekte tehlike altındaki küçük kerkenez, Süzbeyli ve Tuzçullu köylerinde sıkça görülür. Küçük kerkenezler kaya yarları, evler ve harabelerde yuva yapar ve ürerler. Bu kuşlar havada çok iyi süzülür. Türkiye'de yaz göçmeni olan küçük kerkenezler üredikten sonra tekrar göç yoluna düşerler. Küçük kerkenez avladığı böcekler ve küçük kemiricilerle beslenir. Yeni avlanmış tombul bir böcek, eşlerin birbirine verebileceği en güzel hediyedir. Gediz Deltası'nın geniş sınırları içinde pek çok yerleşim alanı var. Bölgede yaşayan insanların temel geçim kaynağı tarım. Alüvyal topraktan oluşan bu verimli arazilerde Türkiye'nin en kaliteli pamukları ve ıspanak gibi tarım ürünleri yetişiyor. İzkuş, köylüleri de parçası oldukları doğal yaşam alanı ve buradaki canlı yaşamı konusunda bilinçlendirmek için yerel yönetimlerle birlikte çalışıyor. Gediz Deltası içindeki bölgeler, özelliklerine göre yaban hayatı koruma sahası, birinci derece arkeolojik sit alanı ve birinci derecede doğal sit alanı ilan edilmiştir. Delta, bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana da uluslararası öneme sahip sulak alanları koruma altına alan Ramsar Sözleşmesi kapsamındadır. Doğal dengeyi korumanın en emin yolu, yazılı belgelerden çok bölge insanını bilinçlendirmekten geçiyor. Gediz Deltası, Türkiye'nin üçüncü büyük şehrine şaşırtıcı derecede yakın. Öyle ki burada adeta insanlar da deltadaki doğal yaşamın bir parçası. Gediz'de yerleşim yerleriyle yaban hayat arasındaki ince kırmızı hatta sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler ve gönüllüler bekliyor.
İnsanla barışık delta, kuş gözlemcilerini, doğa fotoğrafçılarını ve her yaştan meraklıyı doğal yaşamla buluşturan kucaklayıcı bir ekosistem. Güneş batarken civardaki sesleri de beraberinde götürür. Kent uykuya dalarken Gediz'de ikinci bir yaşam başlamaktadır. Artık deltada hakimiyet gece yırtıcılarındadır. Canlıların büyük kısmı soğuk geceyi geçirmek için korunaklı yerlere çekildikten sonra gece avcıları sahneye çıkar. Deltada sıkça görülen tilkiler ve çakallar da bu saatlerde iş başındadır. Gecenin hediyesi kimi zaman taze bir av, kimi zamansa bir leştir. Gediz'de yeni gün yine erken başlıyor. Delta'nın verimli kıyılarında günü çalışkan balıkçılar ve hazırcı